22 26 30 08 2023. Rakıya devam. Havuzdan çıktım. Tarasadan geldim aşağı. Rakıya devam. Mezede cacık var. Sarımsaklı. Yoğurt var. Suda pişmiş yumurta var. Üzüm var. Bardak eriği var. Melemen var. Melemeni yedim. Yarısını, bende boğaz yok. Rakıya devam. Sağlığınıza. Herkesin bir derdi var. Ben bu içkiyi zevkten içmiyorum. Derdimden içiyorum. Ver coşkuyu Ramiz Ağaoğlu.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일.